Hah, amirim geldi.
Ne oldu, bulamadınız mı?
Az kaldı, bulacağız, az kaldı.
O zaman ne yapıyorsunuz, ne arıyorsunuz burada?
Ya Sinan internet üzerinden bir çocukla bağlantıya geçmiş. Ne, ne demişti çocuk?
Sinan Karayel.
Sinan de Karayel.
Bir dakika arıyorum. Kulaklığı nerede bunun ya?
Kulaklık.
İşte buldum. Buldun mu? Neredeymiş? Ablacığım öyle değil. Bir sessiz ya. Bir sessiz. Hı. Alo Sinan.
Efendim?
Ha o. Ben konuşabilir miyim? Sesini duyayım lütfen. Ablacığım bir sakin olur musun? Önce bir çocuğun nerede olduğunu bulalım.
Ya Meltem ver şunu konuşsun bir sesini duysun.
Oğlum. Anneciğim iyi misin?
Anne, evet iyiyim, merak etme.
Hiç korkma tamam mı anneciğim? Hiçbir şey olmayacak, korkma.
Tamam anne, sen de korkma, olur mu?
<laughs> Tamam. Tamam. Tamam alalım bir zahmet, daha bir sürü işimiz var. Alo Sinan.
Sen kimsin?
Ee, halanım ben senin. Gerçi hiç tanışmadık.
Halam mı? Meltem halam mı?
Evet evet aynen. Şimdi e, <clears throat> sen bir hangi wireless noktasından bağlandığını söyle bana.
Bu evde virüs yok. Tina Kafe diye bir yerden bağlandım.
Ha, Tina Kafe diye bir yerden bağlanmış.
Tina kafeyi hemen araştırın bulun. Hangi semtteymiş onu biliyor muymuş?
Hangi, bir dakika, hangi semtte peki?
Bilmiyorum.
Üç tane Tina kafe var. Biri Kadıköy'de, diğeri Sultan Çiftliği'nde, diğeri de Büyükçekmece'de.
Ya yuh ya.
Peki Sinancığım sen beni şimdi iyi dinle. Tamam, ayarlara giriyorsun. A ayarları, hemen altında kablosuz ayarlar, sonra I P ayarları diye bir şey var. Tamam, onu gir, onu bana oku.
Tamam. kırk dört, yüz seksen iki, on beş, iki yüz elli.
iki yüz elli. Eyvallah, eyvallah gülüm benim, gülüm, halasının gülü. Al, bilgisayar bir, bilgisayar acil.
Yedin mi yemeğini?
Evet yedim. Teşekkürler.
Yarısı duruyor bunun.
E sonra yeriz, ısıtır yani. Ondan nasıl olsa daha buradayım değil mi?
O babana bağlı.
Tamam.
Hem artık yeter bu kadar bence.
Gitti oyun konsolum ya.
Yok. Oğlum. Oğlum Sinan. Sinan.
Sinan! Sinan! Sinan duyuyor musun oğlum beni? Babam ben. Allah kahretsin ya. Bağlantı kesildi ya. Meltem, Meltem hadi bul şu adresi hadi.
Ne oldu, ne oldu? Bir şey mi yaptılar, yakalandı mı?
Ya bilmiyorum Begüm. Sen niye sürekli bana cevabını bilmediğim sorular soruyorsun? Bilmiyorum ya.
Çünkü korkuyorum.
Ya ben de korkuyorum.
Ya bir dakika sessiz olun, bağırışmayın ya.
Allah Allah. Alo.
Aklım sende ya, bir gelişme yok mu?
Var var bir yerde tutuluyor. Bulmak üzereyiz.
Oh çok şükür.
Sen nasılsın, iyi misin?
Meraktayım işte, Sinan'ı seni çok merak ediyorum.
Sesi iyi geliyordu.
Senin sesin hiç iyi gelmiyor ama.
Sen sesimin çıktığına dua et.
Bak ne olur haber et, olur mu? Çok merak ediyorum.
Tamam merak etme sen korkma tamam mı? Sakın endişelenme. Lütfen rica ediyorum.
Evet. Buldum. Adresi buldum. Hadi yürü, adresi buldum.
Ayşegül kapatmam lazım, konuşuruz. Hadi fırlayın hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.